Gaziantep'te bir motosiklet ana yola çıkmak isteyen otomobile çarptı. Kaza öğle saatlerinde Şehitkamil ilçesi Kamil Ocak Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre Sabahat Göğüş Caddesi'nden Kamil Ocak Caddesi yönüne çıkmaya çalışan AY idaresindeki otomobile Murat B kontrolündeki motosiklet çarptı.
Geç bayan geç. Onun derdinde misin? Geç şuradan.
Çarpmanın etkisiyle savrulan motosiklet yere düşerken üzerinde bulunan sürücü Murat B ile arkadaşı yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Araç içerisinde bulunan kadın gözyaşı döktü.
Tamam. Ahmet amca çocuk.
Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Şehitkamil İlçe Kaymakamlığı hizmet binası yakınlarında meydana gelen kaza sonrası bölgeye gelen Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı da olay yerinde incelemelerde bulundu.
Bu buradan mı geliyor? Bu buradan mı geliyor?
Abi şöyle geliyordu, bu da şey yapıyor.
Kaza ile ilgili kazazedelerden bilgi alan Kaymakam Kalaylı geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Ya şey yok.